Merhaba.
Arıyor hasta için.
Tamam, teşekkür ederim. Evet. Bakayım Doruk.
Ara öğünümüz yoğurt mu?
Çekiyor. Evet, yoğurt gelmiş. Bak beni de çekiyor, seni de çekiyor şimdi.
Tamam, çok iyi.
Ben Kasımpaşa'yı tutuyorum ama.
Galatasaray'ı tutacağım.
Vurmak yok, vurmak yok.
Galatasaray, Galatasaray, Cumhur. Bak serumda bile maçtayız, maçta. Serumda bile.
Ama bence Kasımpaşa alacak maçı.
Alacak. Arkadaşlar sonra 1-0'sa o 3-0, 4-0, 5-0 yapar. 5-0. 5-0 tane yapar. Oğlum o ne lan? Video çekmeye başladı. Baba video çekmeye başladı. Gol yiyoruz. Bu ne ya?
Daha yem aa kaç. Daha yemediniz ki gol. Senden duyamıyorum ki. Yoğurt yer misin?
Yok. Oranın yoğurdu çok kötü.
Yoğurt güzel.
Çok kötü yapıyorlar. Bir tadına bak. Ben beğenmiyorum. Abi sana beğeniyor.
Yoğurt güzel.
<laughs> Ya ye. Ya tamam hadi maçını izle. Kasımpaşa Galatasaray maçı bu arada.
He?
Ben Galatasaray'ı tutuyorum. Aslında bu altında Galatasaray şeyi ama üstündeki Galatasaray değil. Bu Galatasaray değil ama üstünde sonra Galatasaray bir şey giymiyorum. Yani giymedim az kaldı. Senin taktığın şeyin üstünde içine öyle.
Oo, beşlik attı ha.
Hadi, hadi, hadi.
Gol mü lan?
Hadi.
Aa, vurdu.
Ah, hadi. Hayır be. O ne ya? Yuvarlığa basmasın. <laughs> Hani neydi? PlayStation'da yuvarlığa basınca öyle atıyor ya.
<laughs>
<laughs> Onu da zaten.
PlayStation mı sattın?
Ya baba bir de yuvarlığa basmasaydı diyorum. Hadi. Orta aç, orta aç, orta aç. Ya baba bu yapmayı bilmiyor ya. Icardi sen Barış Alper sen attın. O ne ya? O ne ya?
Beceriksiz.
Ya Barış beceriksiz değil de yani. Ya yanlış tut attı.
Adamın ayağına çarptı sanki ya.
Sana çarptı.
Kalbimin ortasına.
Ben ayağına çarptım orada.
Kalbimin ortasına. Tam vücudumu oralara. Göstereyim mi? Aha, oradan gol atar. O Lersane bu gol atmazsa cidden. Bu gol atar o. Sen atarsın be. Atın be. Oha ya.
Allah!
Ya son saniye tuttu ya. Son saniye tuttu. Bu ne?
Kımıldama biraz ya.
Ama son saniye tuttu.
Geliyor, geliyor, Kasımpaşa geliyor, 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 Kasımpaşa geliyor.
Sus. Geliyor geliyor Galatasaray. Hadi hadi hadi. Hadi.
Aa, faul yaptı.
Ha, yok be, hiçbir şey. Hadi hadi. Ya oha. Topun ayarı yok ki. Ya o ne ya? Top rüzgardan gitti. Bu ne baba?
Demin şey ki.
Demin şey nasıl? Az öncekini diyorum ben. Bak göbeğine çarpmış. Ha, bu o değil ya.
Bu değil. Bu bak. Ama faul değil mi bu şimdi?
Bu değil. Evet bu. Bu faul değil ki.
Vermeliydi, vermedi.
Bu ne ya? Hadi. Hadi. Ela mı? Bu yeni gelmedi mi? Yok, bu yeni gelmedi.
El var bak karşısında.
Var var.
Bak gördün mü bak bak. Eliyle vurdu. <clears throat> Koluyla şurasıyla.
Ya baba şurası değil, şurası kalan ya, kafası da o.
Hayır şurasıydı.
Ya baba bak. Tekrar izleyelim. Daha 4 dakika geçmiş baba. Birazdan deprem olsa olacak. Durduracağım mı?
Hadi gol be.
Hadi. Ya, bak he.
Haydi be. Onu size atacaklar golü ya.
Görmedim, sonradan anladım. Günay lan bu dedim kaleci. <laughs>
Kimsin kaleci?
Günay.
Günay mı?
Evet. Kaleye gitti.
Icardi oynuyor mu?
Oynuyor. Duyuyorum ilk ordu diyor. Hayır. Tut be Günay. Tut be Günay. Ya sen şut bile demiyorlar. <laughs> Neden maça bir tane şut denemedi daha. Hep iyi denedim. 11. dakikada bile gol attık. Senden yayınla.
Şu maskeli neydi sizin?
Osman.
Osman yok değil mi?
Yok.
Sakat mı?
Evet.
Cezalı mı?
Cezalı.
Ne cezası?
Ya ben bilmiyorum.
Ya sen de YouTube'a atılıyor. Değil mi? Senin YouTube hesabın var.
Hayır.
Ben açacağım.
Senin YouTube hesabın.
Senin de var.
Benimkini atmıyorum, seninkini atmıyorum.
Ben senin benimkini atacağım.
Ha?
Seninkini atacağım.
İlk yarı bitti.
Biliyorum.
Tebrik ederim.
Kapatmayacağım bunu.
Tebrik ederim.
Onu kapatmayacağım.